Sinirlenmeye başladım. Geldik mi? Allah Allah. Tilt oldum ya. İlk defa aldığım şeyler ha, hatalar. Normalde Stream PC hayatta mavi ekran vermezdi. OBS crashliyor. Stream PC mavi ekran veriyor. Ne oluyor ya? Geldik mi? Devam ediyorum. Asaf teşekkür ettik. Sincap 33 ay. Şu da çok güzel edit Ferit. Bakacağım.
Ve sığınak botlarıyla
<laughs> Sincap özenle bekliyor biliyor musun? En sinirli olduğum zamanı bekliyor ya. Ulan ya. Evet evet öyle. Yo yo sövmeyin ya. Sövmeyin oğlum zaten Avrasya Tüneli'nde çalışıyor annesi. Sol Baba 2 aydır ikinci ayın kutlu olsun. Zanak'ın, abi Zanak'ın değil İKS Anakin olacak o. X Anakin. Tamam, X Anakin, çok teşekkürler. Boruçan teşekkür ederim. Abi abdestlik şu an. Harun Ulaş abi sen benim için tam ekranda Kübra Allah seni abicim ya artık yapmayın lütfen. Emirhan Kerem'e Boran'a selam olsun tamam. Teşekkürler. Kübra Ulaş seni seviyormuş. Wars Warder 31 aydır nice 31'ler 31. ayın kutlu olsun, çok teşekkürler. Yumus 2 aydır bir insan GTA ise GTA SA videosu çekerek nasıl komik olabilir ki? SA ne ya? San Andreas mı?
Ki ben onu ya. Aktivitelerde gözükür mü acaba? Şimdi CTRL F çalış. Şey iade ettim GTA sana. Biz de normal bu şekilde tabi. Birader bak seni 56. görüşüm, senin ananın soyunu sopunu Zung, zung. Yes yes baby, sure baby. Come to me. Come. Baby ne yapıyorsun? Come to Beşiktaş amına. Ya amına.
Devam.
Fakat buradaki kum tepeleri dalgalarla beraber yükselip alçalıyor. Tanık olduklarını düşük çözünürlüklü bir fotoğraf makinesiyle kaydedip paylaşmış ancak karşılaştığı bu manzaralar ve anlattıklarının gerçek mi yoksa fotomontajlı bir internet efsanesi
Kral bu fotomontaj, böyle bir şey yok amına koyayım. Bildiğin kesmişler. Deniz burada yarılmış mı? Ne bu amına? Hazreti Musa mı?
mi olduğu uzun yıllar tartışılmış. Anlattıkları gerçek. Şimdi sizlere izleteceğim görüntüler yine aynı bölgede tam 13 yıl sonra 9 Ağustos 2019'da çekildi. Başka bir tekneden. Avustralyalı Shannon Lance okyanusun ortasında sabaha karşı garip bir sesle uyandıklarını söylüyor.
Güverteye çıktıklarında etraflarında deniz yerine 15 santimetre kalınlığında yüzen bir kaya tabakasıyla karşılaşıyorlar.
Ne oluyor ya?
Öyle büyük bir tabaka ki bu, tekneleri ancak 6 saat boyunca yüzdükten sonra bu kütlenin içinden geçip çıkabiliyor. Her tarafa doğru uzanan milyarlarca yüzen kaya parçasından bazıları neredeyse bir insan kafası büyüklüğünde. Bu görüntüler kaydedildikten tam 4 gün sonra Landsat 8 uydusu bölgenin şu fotoğrafını çekti.
Oha.
Daha geçen ay okyanus olan yaklaşık 150 kilometre karelik bu yerde şimdi koskoca bir ada var. Marmara Denizi'nin ortasında bir gecede Kapıdağ Yarımadası büyüklüğünde bir toprak parçasının oluştuğunu düşünsenize. Geçmişte de denizciler seyir defterlerine buna benzeyen, normalde haritalarda gözükmeyen ama kendi gözleriyle gördükleri hayalet adalar kaydetmişler. Bunlardan en ünlüsü Sandy Adası. İlk kez 14 Eylül 1774'te meşhur kaptan James Cook tarafından Yeni Kaledonya yakınlarında görülerek haritaya eklenmiş. Fakat zaman zaman o bölgeden geçen denizciler bazen orada öyle bir adanın olmadığını raporlamışlar. Bazen de olduğunu. İşte bu yüzden denizciler arasında hayalet ada unvanını alan bu Sandy Adası yüzyıllarca aralarında National Geographic'in de olduğu pek çok harita ve atlasta gösterilmeye devam etti. Hatta 2012 yılına kadar Google Maps'te bile vardı. 22 Kasım 2012'de orayı çok merak eden ve bilimsel bir araştırma yapmak üzere yola çıkan Avustralyalı bilim insanları adanın gerçekten de orada olmadığını kesin olarak buldular ve bunu belgelediler.
Bizi sikiyorlarmış.
Yani bir anlamda ilk kez bir adanın olmadığı keşfedildi. Peki orada bir ada olduğunu söyleyen ve hatta haritalara işlenmesine sağlayan başta meşhur James Cook olmak üzere pek çok denizci aslında ne görmüştü orada? Büyük bir ihtimalle
Drop giriyor şu an. Ya ne oluyor abi, lütfen salın yayınımı yapayım ya. Tamam, ufak droptu. Bir tık. Bir tık.
az önce size gösterdiğim görüntülerdekine
Gene drop.
benzeyen yüzen bir ada. Daha teknik bir ifadeyle ponza taşlarından oluşan yüzen büyük bir kütle. Peki böylesine büyük kütleler nasıl oluyor da birdenbire oluşuveriyorlar?
Ufak değil miydi? Yo yo, küçüktü ya.
Yanardağ patlamalarıyla. Yeryüzündeki oluşumlar hakkında konuşurken genellikle yüz binlerce yıllık bir ölçekten söz ederiz. Ama tüm oluşumlar bu kadar yavaş gerçekleşmiyor.
Bitrate'e düşürdüm. Ne oluyor be?
Yanardağ patlamaları bir anda etraflarındaki coğrafyanın değişmesine sebep olabiliyor.
Biliyorsunuz karadaki patlamalar sonucunda lava ve kül fışkırıyor.
Wow.
Oysa denizlerin dibinde de volkanlar var ve bunlar patladığında soğuk okyanus suyuyla bir anda karşılaşan lava hızla soğuyor ve ponza kayalarının oluşmasına sebep oluyor. Dünyada su üzerinde yüzebilen tek taş çeşidi bu. Belki banyonuzda bile vardır, kontrol edin bakalım. Topuk taşı da diyorlar, hani nasırı, ölü derileri temizlemek için kullanılıyor.
He.
İşte gördüğünüz gibi bu taş aynı zamanda hayalet ada oluşturabilme potansiyeline de sahip. Yüzyıllar boyunca çok nadir görülen gizemli bir olay gibi algılanan bu fenomen aslında hemen hemen her 5 yılda bir tekrarlanan çok doğal bir döngü.
Sünger taş, sünger taş.
Üstelik bizim genellikle böyle yakıp yok eden bir güç olarak algıladığımız yanardağ patlamalarıyla oluşuyor. Bakın
Bir de şey vardı. Banyo topları var. Bilir misiniz? Küveti doldurursun suyla. Hop böyle at bir tane turuncu. Hop turuncu oluyor su. Duman çıkıyor bir de. Bende küvet yok. Vallahi küvet yok. Biliyor musunuz? Renk veriyor. Boş renk. O kadar. Bende de duşakabin var abi. Nasip olur mu be? Leğen mi var?
patlama
Purple Wix'i 5 aydır adamlarımıza gerekli talimatları verdik. Artık yayın yapamayacaksın.
diyorum. Hep olumsuz şeyleri çağrıştırıyor bize yanardağlar.
Ulan Purple.
Oysa o sırada yeni bir şeylerin doğumuna tanık oluyoruz.
Egemenliği aldı pezevenk.
Okyanuslardaki pek çok ada bu şekilde ortaya çıkıyor. Tonga Krallığı Büyük Okyanus'ta yer alan ve 176 adadan oluşan bir ülke. Daha doğrusu 2014'e kadar 176 adadan oluşuyordu. Çünkü 2015 yılında tüm dünyanın gözleri önünde nur topu gibi yeni bir adaları oldu.
Bir verified'ını geri aldırayım da görsen Bahadır.
Minik Hunga Tonga Hunga Ha'apai ile tanışın.
<laughs> Ya Barış abi yakışıyor mu sana Allah aşkına?
Gibi yeni bir adaları oldu. Minik Hunga Tonga Hunga Ha'apai ile tanışın.
<laughs>
Kendisi deniz altında patlayan bir volkanla doğdu ve yeni patlamalarla büyümeye hala devam ediyor. Tonga Krallığı'nın 177. adası olan bu bölge bilim insanları için bir açık hava laboratuvarına dönüşmüş durumda. Adanın bazı kısımları erozyon nedeniyle toprak kaybederken bazı kısımları hala yükselmeye devam ediyor. Yani tıpkı bebeklerde olduğu gibi yeni doğan adalarda da başlarda çok hızlı bir değişim gözlemleniyor. Bunlar dünya tarihi boyunca her zaman aslında oluyordu fakat ilk kez biz uyduların da yardımıyla onların gelişimini gün be gün takip edebiliyoruz.
Hunga Tonga Pai This one my life. 18. ayın kutlu olsun, çok teşekkürler.
İşte bu ada doğduktan 6 ay kadar sonra nispeten daha stabil bir hale geldi. Bu gördüğünüz bilim insanı oraya çıkan ilk kişi ve yeni yapılmakta olan bir inşaatı denetler gibi bu yepyeni adayı görüntülüyor ve oradan bilgi topluyor.
Çok iyi ada lan.
10-10'a da ya.
Toplanan bu bilgiler o kadar önemli ki sadece dünyanın değil başka gezegenlerin oluşumu hakkında bile bize fikirler veriyor. Mesela Mars yüzeyindeki bir tepe ile kıyaslanabiliyor. İkisi arasındaki benzerlikler, farklılıklar ve ortak desenlerden yola çıkarak bir zamanlar orada da yaşam olup olmadığı araştırılıyor. 2-3 milyar yıl kadar önce Mars yüzeyinde de göller ya da küçük denizler içerisinde buna benzer adalar doğmuş olabilir.
Evet.
Volkanik adaların üzerindeki yaşam da en az bu adaların oluşumu kadar hızlı gelişiyor. Modern çağda doğumuna tanık olduğumuz bir başka adadan örneklendirelim isterseniz bu konuyu da. Burası İzlanda yakınlarındaki Surtsey adası. Doğum tarihi 14 Kasım 1963. Yakında 56. yaş gününü kutlayacak olan 1.3 kilometre karelik bu minik adanın 155 metre yükseklikte bir tepesi bile var. Doğduğundan bugüne toplam 69 bitki türü burada yetişmeye başlamış ve her yıl 5 civarında yeni bitki doğal yollarla buraya ulaşmaya devam ediyor. Nasıl oluyor bu? Genellikle kuşlar sayesinde. Çünkü adanın patlayarak oluşmasından, doğmasından 3 yıl sonra hemen ilk kuşlar buraya yerleşmeye başlamışlar.
Erol bakacağım.
Şimdiye kadar 20 kuş türü buraya göç etmiş ve yuva yapmak için beraberinde getirdikleri bitkiler de buralarda yetişmeye başlamış. Çünkü ponza denilen bu taş çok bereketli. Belki dikkatinizi çekmiştir. İç dekorasyonda artık yetiştirilen bitkilerin saksısının içine toprak yerine böyle minik minik taşlar yerleştiriliyor.
Tam rezidans gitmelik.
Bunlar sadece estetik kaygılarla konmuyor oraya. Saksıdaki toprağa su döktüğünüzde içeride havaya hiç yer kalmayabiliyor. Oysa ponza taşları gözenekli bir yapıya sahip olduğu için saksıya konulduğunda orada hem hava hem su hem de bitkinin gerekli besinleri bulabilmesi sağlanıyor. İşte tam da bu yüzden videonun başında size gösterdiğim görüntüler öyle hayalet bir ada filan değil. Tam tersine ada olmayı başaramamış ama başka adalara ya da kıtalara hayat vermek üzere yola çıkmış bir oluşum.
Hayır Ajax. Hayır Cooksit.
Eskiden denizcilerin ve Kaptan James Cook'un görüp haritalara eklediği fakat sonradan bazen görülüp bazen görülmeyen oluşumlar
Barış abinin gözleri aynı benim gözler bu arada.
da muhtemelen buna benzeyen şeyler.
Aynısı.
Çünkü denizin altında patlayan volkanlardan ortaya çıkan bu taş kütlesi çoğu zaman bir adaya dönüşemiyor ve o zaman da su üzerinde harekete geçiyor.
Ela. Bal rengi.
Ağustos ayında oluşan bu en genç kütle de bir ada olamamış ve şu anda Avustralya'ya doğru hareket ediyor. Paniğe kapılmayın, tıpkı yanardağ patlamalarından aslında korkmamamız gerektiği gibi Bundan da endişelenmeye gerek yok. Bu bir deniz kirliliğine falan yol açmıyor. Hatta 8-9 ay kadar sonra Avustralya kıyılarına ulaştığında orada dünyanın en büyük set resifindeki yaşama katkı bile sağlayabileceği söyleniyor. Son yıllarda mercanlarının neredeyse yarısını kaybeden bu bölgeyi yeniden canlandırabilir. Alglerden yumuşakçalara kadar sayısız deniz yaşam formu bu taşlara tutunarak okyanuslarda seyahat ediyor ve karaya ulaştığında yeni evine yerleşip büyümeye başlıyor.
Ne güzel.
Teknoloji geliştikçe, yeni bilimsel bulgular elde edildikçe bir zamanlar bize çok gizemli gibi gözüken bazı olaylar artık çok daha farklı algılanmaya başlıyor, öyle değil mi? Kulaktan kulağa bölük pörçük bize ulaşan yarım yamalak bilgiler yerine artık dünyamızın gelişimini anlık olarak takip edebiliyoruz ve öğrendiklerimizi uzaydaki başka gezegenlerde canlı yaşam olasılığını araştırmak için kullanıyoruz. Bize bir zamanlar yok oluşu, ölümü çağrıştıran olayların aslında bir doğumu gerçekleştirdiğini fark ediyoruz. Dünyamız zümrüdü anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğuyor. İşte tam bu noktada videonun başında sizlere okumaya başladığım Maiken yatının seyir defterindeki satırları okumaya devam edelim. Olaylara tanık olan denizci, yüzen bir sahra çölüne benzettiği o kaya tabakasının aslında bir volkan patlaması sonucu oluştuğunu fark etmekte gecikmemiş.
Helal olsun dünya sana. Helal lan dünya.
Yeni aktif hale gelen volkandan 2 mil uzaktayız ve onu açıkça görebiliyoruz. 1 mil çapında 4 tepe noktası ve buhar tüten merkezi bir krateri var. Arada bir gökyüzüne lav ve küller fışkırtıyor. Sanırım onu gören ilk insanlarız. Belki de ona bir isim vermemiz gerek. Hava giderek ısınıyor. Artık buralardan uzaklaşma zamanı geldi.
Barış abi gene koymuş çocuğu ya. Vay be. Vay be. Pro Infinity 39 aydır 39. ayın kutlu olsun, çok teşekkürler. Erol, artık haberlerde spor çıkıyor, seni de görür müyüz? Abi ben sporcu değilim ki ya. Ne bu? Haber olarak mı çıkmış? Çocuğun parasını vermiyorlarmış ya.
<coughs> Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok haklı. Barış abiden özür diliyorum. Guardsman Bob Live 5. ayın kutlu olsun. El Chris 13. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun efendim. Abi ben sporcu değilim. Ben çıkarttım. Abi Burak Oyunda'nın deprem hakkında açıklamasını neden izleyeyim ya? Brom. Ha? Bir dakika abi. Bir dakika abi. <coughs> İzleyelim abi.
Harbi deprem oluyor ha.